Yerine geldiği her Portekizli teknik adamın arkasını toplayan Kartal bir kez daha gündemde, hatta başta Hamdi Akın ve Ahmet Ketenci olmak üzere, riske girmeye gerek yok diyen yöneticiler bir an önce sözleşme imzalanmasını ve işbaşı yapılmasını istiyor. Sıcak bakmıyor DEDİRTİLİYOR, Ali Koç ise daha önce iki kez çalıştığı İsmail Kartal'a sıcak değil. Burada doğru kelime istemiyor belki ama Fenerbahçe yönetiminden bu haberi dışarı sızdıranlar sıcak bakmıyor kelimesinin üzerinde özellikle duruyorlar. Çok daha donanımlı arıyor. Ali Koç'un İsmail Kartal'ı istememesinin ana nedeni kurduğu genç ve dinamik kadronun başına çok daha donanımlı bir teknik adam getirmek. Başkan Koç'a göre Kartal gelirse ancak bugünü kurtarmak için gelir. Hatta belki takım şampiyon da olur. Ancak Kartal'la bir gelecek kurulamaz. Nene ve Brown'ı da düşünüyor. Nene, Brown gibi geleceğe yatırım olarak gelen oyuncularla İsmail Kartal'ın yolunu birleştirmek doğru bir seçim olmaz. Fenerbahçe'ye belki kısa zamanda takımı şampiyon yapacak bir teknik adam lazım ancak genç futbolculara da onları geliştirme sözü verilmesi gibi bir durum var.